Selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Bilgi Sarmalı A Y T Matematik kitabından Ö S Y M'nin çok sevdiği tarzda güzel bir türev integral karışımı soru çözmeye, yorumlamaya çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar bu soruda bir hayli kazanımımız olacak. Yani en az üç tane kazanım var. Şimdi o kazanımları size aktarmaya çalışacağım. İlk olarak arkadaşlar bir fonksiyon verirse bana y eşittir fx fonksiyonu verirse bu fonksiyonun artan olduğu aralıklarda birinci türevi sıfırdan büyüktür. Yani o zaman şöyle diyelim. F'in türevinde x'in sıfırdan büyük olduğu aralıklarda f fonksiyonu artandır. F'in türevinde x'in sıfırdan küçük olduğu aralıklarda ise f fonksiyon azalandır. Arkadaşlar artanlıktan azalanlığa geçen nokta maksimum noktasıdır. Azalanlıktan artanlığa geçen nokta ise minimum noktasıdır. Yani şuraya x eşittir a desek bu nokta arkadaşlar maksimum noktası olacaktır. Buraya da işte x eşittir b noktası desek arkadaşlar bu noktada azalanlıktan artanlığa geçtiği için buraya minimum noktasıdır diyebiliriz. Bunlara da yerel maksimum, yerel minimum diyoruz arkadaşlar. O da bizim için önemli. İkinci vereceğim kazanım ise arkadaşlar bize türevin grafiğini verirse, daha doğrusu bize herhangi bir grafik verirse, şöyle bir grafik çizeyim size. Hatta bu olsun türevin grafiği. Arkadaşlar bu grafiğin x ekseninin altında kalan kısımlarında fonksiyon negatif değerler alacaktır. Hemen şöyle eksi artı koyalım. X ekseninin üstünde kalan kısımlarda ise fonksiyon pozitif değerler alacaktır. Bu bir türevin grafiğiydi arkadaşlar. O zaman x ekseninin altında kalan kısımlarda fonksiyon azalan, üstünde kalan kısımlarda ise artan olacaktır. Yani arkadaşlar x ekseninde eksiden artıya geçtiği nokta minimum noktasıdır. Artıdan eksiye geçtiği nokta ise arkadaşlar maksimum noktasıdır. Bu f fonksiyonu için konuşuyorum bunu. Türevini verip f fonksiyonu yorumlatırsa arkadaşlar bu yorumu yapabiliyoruz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Bir diğer kuralım ise arkadaşlar integralden. İntegralde şöyle bir grafik çizelim önce. Şurası A noktası, burası da B noktası olsun. Taralı bölgenin alanını bulurken integralden yararlanacağız. Y eşittir fx fonksiyonu versin. Bu bölgenin alanı arkadaşlar integral A'dan B'ye fx dx olacak. Hatta bu alana da A diyecek olursak arkadaşlar, bakın fonksiyon x ekseninin altında kaldığı için sonuç negatif çıkacaktır. Alan negatif çıkamayacağı için önüne ne koymam gerekir? Eksi koymam gerekir arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. X ekseninin üstünde olursa böyle bir şey yapmayacağım. Grafik x ekseninin altında kaldığı zaman o zaman arkadaşlar integralin değeri negatif çıkacağı için önüne eksi koyarak arkadaşlar alanı pozitif yapmam gerekecek. Bu benim için önemli. Son bir kazanımım arkadaşlar. Belirli integralden integral A'dan B'ye f'in türevinde x dx olsun. Arkadaşlar türev ile integral birbirini götürür. Fx kalır. Sınırlarım A'dan B'ye. Önce x gördüğüm yere B yazarım. Sonra da A yazıp birbirinden çıkararak integralin değerini bulmuş olurum. Arkadaşlar çok güzel kazanımlardı. Bakın bir soruda bayağı bir kazanımı hatırlamış olduk. Şunları şöyle ayırayım. Hepsini aynı renk yapmasaydım keşke iyiydi arkadaşlar. Hepsini aynı renk yaptığım için tabi birazcık karışmış gibi göründü. Ama olsun, zaten temel mantığını öğrenmeniz yeterli olacaktır. Şimdi o zaman arkadaşlar soruya geçebilirim. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. F fonksiyonunun yerel minimum değeri m, yerel maksimum değeri ise m artı on iki. Buna göre k kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle türevinin grafiğini verdiği için x eksenin üstünde kalan kısımlara artı, altında kalan kısımlara da eksi yazalım. Hemen şöyle belirtelim. Bakın artanlıktan azalanlığa geçtiği için f fonksiyonu eksi iki noktasında maksimum noktasını oluşturur. Azalanlıktan artanlığa geçtiği için bu f fonksiyonu, f fonksiyonundan bahsediyorum. Burası önemli arkadaşlar. Tam dört noktasında, dört apsisli noktada arkadaşlar minimum değerini oluşturur. Yani f eksi iki arkadaşlar yerel maksimum noktasıdır. F dört de arkadaşlar yerel minimum noktasıdır. Buradan ne anladık arkadaşlar? F eksi iki eşittir m artı on iki gelmiş oldu. F dört de eşittir m gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar başka bir yorum yapalım. Şöyle bir yorum yapalım. Ben şu bölgenin alanını nasıl bulabilirim? Bu bölgenin alanını arkadaşlar tabanım altı birim, yüksekliğim de k olduğu için arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü ikiden bu bölgenin alanı altı çarpı k bölü iki gelecektir. Yani üç k gelecektir diyebiliriz. Bu bölgenin alanına A da diyebilirdik. Direkt üç K diyelim arkadaşlar. Alanım üç K olmuş oldu. Peki biz bu alanı başka nasıl buluyoruz? İntegral yardımıyla buluyoruz. İntegral eksi ikiden dörde arkadaşlar fx, hatta f'in türevinde x dx bana bu bölgenin alanını verecektir. Türevinin grafiği olduğu için burası önemli. Bu da arkadaşlar üç K olacaktır. Fakat bu bölge x ekseninin altında kaldığı için integralin önüne eksi koymayı unutmayın. Alan çünkü arkadaşlar negatif çıkmaz. Hemen o zaman türevle integral birbirini götürsün. Buradan da eksi parantez açalım arkadaşlar. Fx eksi ikiden dörde oldu. O da eşittir üç K olmuş oldu. Şimdi önce x gördüğüm yere dört yazıyorum. Eksiyi şuraya yazalım. Parantezimizi de açalım. F dört eksi f eksi iki eşittir üç K oldu. F dört neye eşitti arkadaşlar? M'e eşitti. F eksi iki neye eşitti? M artı on ikiye eşitti. Eksi m eksi on iki oldu. Bir eksi de dışarıda var. Buraya dikkat. Eşittir üç K. M'ler birbirini götürdü. Eksi dışarıda attım. on iki eşittir üç K'dan. K da arkadaşlar dört gelecektir diyebiliriz.
Fakat arkadaşlar buradaki K'yı biz uzunluk olarak bulduk. K negatif tarafta olduğu için buraya dikkat edin. Sonucum ne gelecektir? Eksi dört gelecektir diye de biliriz. Bu da önemliydi. Eğer şıklarda artı dört de olsaydı arkadaşlar bir anlık dikkatsizlikle işaretlenebilirdi. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.